Set yüz yetmiş sekizin çözümüyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada diyor ki x hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar üç kök üç. Bakın bu üçü içeri atacaksam o zaman ben iki tane üç olarak içeri atarım. Çünkü iki tane üç olduğu için dışarı çıktı. O zaman üç çarpı üç çarpı üç olur. Yani burası kök yirmi yedi olur. Şimdi bu dördü de iki tane dört olarak içeri atarım. dört, dört, on altı. Bir de iki ile çarp kök otuz iki. Yani otuz iki ile yirmi yedi arasında olacak. Sadece kök otuz bir bunu sağlıyor. O yüzden cevabımız Denizli oluyor buradaki soruda. Gelelim buraya. Yukarıdaki verilen sayı doğrusunda gösterilen hangileri doğru verilmiştir diyor bize. Şimdi arkadaşlar burada kök iki dediğimiz şey ne ile ne arasında arkadaşlar? Kök iki dediğimiz şey bir ile iki arası. Tabii ki eksi bir ile eksi iki arasında. Burası da arkadaşlar burası dört, yani kök beş iki ile üç arasında ya. iki ile üç arasında ama eksi iki ile eksi üç arasında. Şimdi bu da eksi kök sekizdir. E, kök sekiz de arkadaşlar ne ile ne arasında? E, eksi iki ile yine eksi üç arasında olacak buradaki ifadede. Ama tabii ki de eksi beş daha önde olacak. Yani daha büyük yani kök eksi beş. E, eksi kök beş diyeyim yani. Kök eksi beş değil. O yüzden arkadaşlar burada bakalım. Şimdi e, bir kere bunların arasında en büyüğü A olacak. A ne ile eksi bir ile iki eksi iki arasında bu olur. Bakın bu gitti. Burada bu olur. Ama burada kim önde olacak? B daha önde olacak. Oldu arkadaşlar bakın. Burada daha önde. Bu da bunun arasında. Bu da bunun arasında. Her şeyi tuttu şu an. B şıkkında tutuyor direkt. Hemen yazabiliriz. Bir konferans alanında bulunan iki pencerendeki perdelerin toplanmış haldeki genişliği bir metredir. Bu pencerede birinde Ahmet, diğerinde Salih sadece pencere önünde ve perde ile kapanmamış kısımlarını düz şekilde gezinmektedir. Buna göre Ahmet ve Salih olması arasındaki uzaklık aşağıdaki hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar Salih ile Ahmet biri burada, biri burada olursa bunların arasındaki mesafe ne olur arkadaşlar? beş olur. Doğru değil mi? Ki tabi tam dipte olamayacaklar için beş olur. Peki biri burada, diğeri de burada olursa bunların arasındaki mesafe şu olur. Bu da ne oluyor? beş, bir virgül sekiz, bir virgül dokuz daha gibi bir şey oluyor yani. beş, bir virgül sekiz daha, yani beş var. bir virgül sekiz ve bir virgül dokuz toplarsak arkadaşlar ne olmuş olur? sekiz virgül yedi. Burası sekiz virgül yedi metre. O zaman bunlar beş metre ile sekiz virgül yedi metre arasında bir değer alır uzaklıklar. Şimdi beş ne demek? Kök yirmi beş demek. Doğru değil mi? sekiz virgül yedi nasıl bir şey? Yani kök altmış dört pardon kök altmış dört ile kök seksen bir arasında ama bu aralıkta bir yerde. Ona bakacağız sonrasında. Bakarız yani nerede olduğunu da bulabiliriz bu arada. Kök sekiz virgül yedi ile kökün içine atmak çok kolaydır. sekiz virgül yedi ile sekiz virgül yediyi çarpacağız iki defa yani şaşırmaya gerek yok. Hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bunu iki attık buraya, kök kırk. Kök kırk olabilir. Attık bunu bu tarafa. dokuz kere yediden kök elli, e, kök altmış üç. altmış üç de olabilir. Bir sorun yok altmış üç olmasında. dört, on altı. on altı çarpı altı kök doksan altı oluyor. Bu bir kalsın şüpheli. Bunu bu tarafa attık. dört kere on altı kök kırk sekiz gayet olur. yirmi beşten büyük. Bunu aldık otuz altı kök yetmiş iki. Bu da olur gibi bir şey. Yani şu olmaz gibi görünüyor. Kök, zaten kök yetmiş iki oluyorsa yani kök doksan altı, yani kök yetmiş iki olmuyorsa kök doksan altı da olmaz zaten. O yüzden bence burada direkt Ceyhan daha da büyük olduğu için zaten odur diye düşünebiliriz buradaki sorunun cevabı. Bu setin çözümü böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.